Biliyorum kızım, biliyorum.
En kötüsü de o kadının beni fena şeylerle suçlaması. Bu ağrıma gidiyor Sıdıka Ana.
Ah kızım ah. O utanmaz kadın ikinizin ortasına bir yılan saldı. Ben diyeyim engerek, sen de çıngırak. Ama kızım, bu yılan bir gün döner de onu sokar. Bak göreceksin. Allah bunun hesabını sorar insandan. Yeryüzünde daha fena ne var ki kızım? İftira etmek, günah almak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Baba.
Hı.
Annem gelmeyecek mi?
Hayır. O artık yok.
Gelmeyiversin oğlum. Bak ben varım, baban var. Gerekirse sana bir de cici anne bu.
Anne! Bazen kanımı donduruyorsun. Ben çıkıyorum.
Ah. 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 Ah! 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 Ah. Ah.
Nen var anne?
Ha, hiç yok bir şey.
Niye yemiyorsun? Yok yok, var sende bir şey. Bak sonra halimi hatırımı hiç sormadın deme. Anlat işte.
Hiç. Sadece.
Sadece ne?
Rüya, yatınca işte.
Ne anne? Açık konuşsana.
Her gece uyur uyumaz aynı rüyayı görüyorum. Seninle Kaan'ın arasında bir çiçek bitmiş. Çok güzel bir çiçek.
Ee?
Çok güzel bir çiçek. Tam elimi uzatıyorum, dokunacağım ona.
Ee?
Çiçek bir yılana dönüşüyor. Korkunç, çirkin bir yılana. Çok korkuyorum Yılmaz. Ne bileyim, uyumak bile istemiyorum. <laughs>
Anne.
Ha?
Aysel'le ilgili söylediğin... Aysel'le ilgili söylediğim gerçek miydi anne?
O nasıl söz oğlum? Tabii gerçekti. Ben sizin yuvanızı yıkmaya mı meraklıyım oğlum? Ama namus ayrı. Öyle değil mi?
Hı hı.
Dua et oğlum. Dua et de bitsin şu çilemiz.
Ben seni çok özlüyorum.
Ben de seni oğlum, ben de seni.
Hadi yavrum, şu kadından laf söz işitmeden vaktinde dönelim. Hadi gel. Hadi.
Gidin! Gidin! Defolun! Defolun! Gidin buradan! Gidin! Atın onları! Gidin! Gidin! Defolun! Ah, defolun! Defolun! Gidin! Yılan! Ah, gidin! Gidin! Ah, of, of, ah. Hayır, hayır. Gidin, gidin, gidin artık. Hayır, hayır,
Anne ne oldu?
hayır.
Ne oldu anne?
At, at onları dışarı. Çabuk at, çabuk at.
Neyi anne? Ne diyorsun sen?
At. İşte orada, işte orada. Yılanlar. Çamaşır selesinde bir sürü yılan var, görmüyor musun? At, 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 at onları. At, at, at. Yılan.
Anne burada bir şey yok.
Çıkar, çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan. Çıkar, çıkar beni, çıkar beni, çıkar beni, çıkar. Hayır!
Baba, baba!
Ne var?
Baba kalk.
Ne oldu oğlum, ne var?
Babaannem.
Ne olmuş babaannene?
Bilmiyorum, bir şey olmuş işte.
Anne? Anne? Çabuk. Doktor! Doktor!
Geçmiş olsun.
Nesi? Nesi var doktor bey?
Fena. Yani işiniz zor bundan böyle.
Ne, ne yani?
Felç. Belinden aşağısı tutmuyor. Buna alışmanız, onun hayatını ve kendi hayatınızı buna göre tanzim etmeniz lazım. Çünkü iyileşemeyecek. Geçmiş olsun.
Anne. Dinle beni anne. Ne oldu? Nasıl oldu bu?
Ben, ben
Evet anne.
yatacaktım. Yatağı açtım. Şeyleri gördüm.
Ne anne, ne gördün?
Şey, ben, ben, benim yatağımdaydılar. Soğuk, soğuk gözleri vardı. Soğuktular. Ben oradaydılar. Yılanlar oradaydı. Yılmaz, yılanlar, yılanlar, yılanlar. Oh. Yılmaz, Kaan, içeri alın artık beni. Üşüyorum. Üşüyeceğim artık. Kimse yok mu? Allah'ım, kimse yok mu?
Bana hakkını helal et, helal et. O yılanların buradan, benim göğsümden çıktığını biliyordum. Sana akıttığım zehir gelip beni öldürdü. Affet beni, affet.
Eve girelim mi anne? Çay yaparız.
İnsanın yaşadığı pek çok felaketin altında bizzat kendi imzası var. Hayat belki bütün hırslarımızı içine almayacak kadar küçük. Ama gerek duyduğumuz her sevgiyi sığdırabileceğimiz kadar büyük aynı zamanda. Kalp gözünüz açık olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.